Arkadaşlar merhabalar. Şu anda İstanbul'da Beylikdüzü'ndeyiz. Karavan İstanbul Fuarı var burada. Üçüncüsü düzenleniyor ve gerçekten güzel bir fuar. Şöyle bir girişini de gösterelim. Gördüğünüz gibi bayağı bir yoğun ilgi var. Kalabalık. Benim buraya gelmemin asıl amacı sadece karavanları görmek değil. Karavanlarda kullanılan elektrik sistemleri var biliyorsunuz. Yani daha doğrusu akü sistemlerinden bahsedelim. Ee, burada da o akülerle ilgili firmalar da var. Yani akülerini gelip gösteren, satan firmalar da var. Biz de onlardan e, bir tanesi Ahmet Bey var. Daha önceden telefonda konuşmuştuk. Onlar da fuara gelmişler. Hazır gelmişken biz dedik ki onunla da bir görüşelim. Ee, bizim elektrikli araçlarda kullandığımız aküler var biliyorsunuz. Elektrikli araçlarda genelde jel aküler var ama jel akülerin haricinde farklı aküler de var. Mesela e, LiFePO dört akü var, lityum akü var. Jel aküye göre bunlar daha avantajlı. Yani ömür olarak daha çok daha uzun. Özellikle lityum akü e, kilo olarak daha avantajlı ve aynı zamanda hacim olarak da avantajlı. Ama e, LiFePO dört aküler e, lityum aküye göre biraz daha uzun ömürlü ama maalesef ki kütle ve hacim olarak ondan daha fazla yer kaplıyor, daha ağır. Ama jel aküye göre gene e, LiFePO dört aküler de daha avantajlı. Gördüğünüz gibi bayağı güzel de karavanlar var. V I P araç tarzında böyle karavana çevrilmiş araçlar da var. Şimdi biz burada Ahmet Bey'le bir görüşeceğiz. Ahmet Bey'i arayıp onun yanına bir uğrayacağız. Bayağı da karavan çeşitleri varmış ama bu arada. Şöyle hafiften gelmişken biraz karavanları da çekelim bari. Ülkemizde insanların hayat standartları yükseldikçe bu tarz hobilere de ilgi artıyor tabii. Eskiden karavan deyince kimsenin aklına bir şey gelmezdi yani ama şimdi karavan deyince hemen hemen herkes biliyor artık karavanın ne olduğunu. Ve bayağı da bir karavancı var ülkemizde gerçekten. Bu e, özellikle pandemi döneminde karavancıların sayısı o kadar çok arttı ki inanılmaz derece, yani katlaya katlaya arttı yani. Firmalar böyle standlar açmışlar bayağı geniş alanlara. Karavanlarını sergiliyorlar. İnsanlar da geziyorlar. Şu anda Ahmet Bey'in o tarafa doğru gidiyoruz ama giderken de yolda böyle gördüğümüz enteresan karavanları da çekelim. Kocaman bir araç böyle. Arkasında da gördüğünüz gibi M X yüz elli beş Yamaha motor da var. Yani motor sağdan soldan taşmamış gördüğünüz gibi. Güzel.
Arkadaşlar şu anda megacell e, standındayız. megacell, megacell de e, Aküsan'a bağlı bir firma. Gördüğünüz gibi lityum bataryalar var. B M S diyor. Yani bunları e, gerçekten kaliteli bataryalar. Şöyle de bir bize Ahmet Bey sağ olsun. Ahmet Bey'de gördüğünüz gibi yoğun ilgi var. Fazla ilgilenemiyor. Fazla konuşamıyoruz. Yoğun ilgiden dolayı. Çünkü bu tarz akülere gerçekten ihtiyaç var ülkemizde. Sadece e, karavanlarda değil, bizim elektrikli araçlarda, e, teknelerde, gemilerde falan da kullanılıyor bu. yetmiş iki volt altmış amper akünün fiyatını çıkarttık. Sağ ol kardeşim. Aküsan'dan yani Megacell'den çıktık. Ahmet Bey'den şöyle bir de çizelge aldık. yetmiş iki volt altmış amper akünün fiyatı bize otuz iki bin liraya olur dedi. yetmiş iki volt otuz amper içinde. Yani bu aküye uygun da yetmiş iki volt otuz amper şarj aleti on bir bin beş yüz lira. iki saatte şarj ediyor. otuz altı kilogram ağırlığında. iki yıl garantisi var. LiFePO dört akü arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu akünün fiyatı bu şekilde. Biz e, karavan fuarını biraz daha gezelim. En azından burada e, karavanları merak edenler de varsa birazcık onlara da imkan sunmuş olalım yani. Böyle normalde bir arabanın arkasına takılan bu şekilde gördüğünüz gibi bir de normal aracın arkasına takılan karavan var. Yani e, aracınız biraz kuvvetliyse ve uygunsa böyle bir karavan çekmeye, gördüğünüz gibi remork tarzında. Sonradan karavana çevrilmiş böyle arabalar da var tabi. Ülkemizde bunu yapan çok. Bazı arkadaşlar kendi imkanlarıyla böyle karavanlar yapıyor. Bizim bir Bayram Tatar arkadaşımız var. O da kendisi de yaptı. Şu anda İstanbul'da bazı yerleri geziyor. Antalya'ya gidiyor. Muğla'ya gidiyor. Geziyor. Şu anda da belki İstanbul dışındadır. En son birkaç gün önce ee, sosyal medyada görmüştüm. Kendisi Antalya'daydı yanılmıyorsam. Buradan da Bayram Tatar'a da selamlarımızı iletelim. Tam karşıda da Nacar markalar var. Gördüğünüz gibi Iveco arabaya karavana çevirmişler. Nacar Spectrum. Gerçekten harika arkadaşlar ya. Buzdolabına varana kadar hepsi var yani. Zaten karavancılar bilir bunları. Neler olup olmadığını bilirler ama işte biz de böyle bir karavanın şeklini göstermiş oluyoruz.
Şurada bir karavan var, ilgimi çekti. Sürat teknelerin arkası gibi böyle bir alan var. Buradan hemen denize atlamak için sanki yapılmış. Denizin tam kenarına çekeceksin, oradan denize atlayacaksın. Bayağı büyük. Tabii içi kalabalık olduğu için içine de girmek istemiyorum. İnsanları rahatsız etmemek lazım. yirmi iki, iki bin yirmi iki fiyatlarıyla son kampanya demiş. Şöyle bir bakalım arkadaşlar. Bu da yüz bin liraymış. Çekme karavan oluyor bunlar da. Arabaların arkasına takıyorlar. Böyle iki tane ranza var. Şurada koltuklar falan var. Burada da böyle bir lavabosu var. Şurası da banyo ve tuvalet arkadaşlar. İçeride yıkanan var mıdır acaba? <laughs> Böyle arkadaşlar. Şu gördüğünüz araç yüz bin lira. Yani şöyle söyleyeyim. Bizim elektrikli Regal Raptor parasına bir karavan alabiliyorsunuz. Gördüğünüz şu kocaman karavan Regal Raptor parasına arkadaşlar. Burada da karavanlarda kullanılan aletler var. İşte gördüğünüz gibi mutfak aletleri. Yemek pişirmek için şöyle bir şey var. iki bin sekiz yüz kırk altı liraymış. iki bin üç yüz yirmi iki lira. Böyle değişik şeyler işte. Burada da gene enerji sistemleri var. Bunlar voltaj düşürücü sistemler herhalde. Victorn Enerji. Burada da pencereler falan var. Bakın bunlardan mesela alıp e, şöyle ufak olanlardan şöyle Regal Raptor'un tepesine bir açılır tavan yapılabilir arkadaşlar. Sirius marka e, karavanlar var. Bunlar da gördüğünüz gibi araziye falan çıkabilirsiniz. Tekerleklerini falan yapısını görüyorsunuz. Offroad'a uygun karavan yani. Zaten şurada da reklamları var görüyorsunuz. Arazide yani. Dağda bayırda. Zaten karavan kullananlar genelde böyle bu tarz yerlere gidiyorlar. Ama bu karavanın yapısı tamamen buna uygun. Gördüğünüz gibi şöyle içine de bir bakalım. Oh, Caddebostan Yangel Osman yayılmışlar. Arka tarafına da bakalım. Karavan alanlara bu sandalyeler hediye mi? Evet arkadaşlar, bu da gördüğünüz gibi karavanın arkası. İçine doğru şöyle bir bakalım. Gerçekten güzel. Yani bunlar normal karavanlardan farklı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arka tarafında da bayağı bir tekerlek arası neredeyse üç metreye yakın herhalde. iki buçuk metre rahat var yani. Yani bunun devrilmesi zor diye düşünüyorum. Özellikle offroad yapan arkadaşlara bayağı uygun. Buradan Sinan Şanlı, Mehmet Demir gibi arkadaşlara da duyurulur yani.
Bu Sirius markası arkadaşlar ülkemizde üretiliyor. Tabii ki onun haricinde de böyle gördüğünüz gibi farklı markalarda gene arazi şartlarına uygun karavanlar da var. Yani ben hiç daha önceden hiç bu kadar düşünmemişim ama bakın burada da az önce bahsetmiştik akü sistemleri. Bunlar büyük ihtimalle jel aküler. Böyle teknelerde de kullanılıyor. Tabii ki LiFePO dört aküleri de kullanılabilir. Az önce aküsan standındaydık. Orada da bu konuda e, güzel aküler var. Yani LiFePO dört aküler var. Onlar çok daha bunlara göre performanslı yani hem teknede hem karavanda hem de bizim elektrikli araçlarda kullanılabilir. Böyle gördüğünüz gibi araziye giderken A T V'nizi, U T V'nizi de alabilirsiniz arkadaşlar yanınıza. Ama bu birazcık pahalıya mal olur gibi düşünüyorum. Burada bakayım fiyatı yazıyor mu? Hoş bulduk. Bunun fiyatı ne kadar ya?
Fiyatı hemen söyleyeyim bir saniye. Ee, üç bin yedi yüz euro. yetmiş dört Çekici bir de
Bu çekici sadece değil mi? üç bin yedi yüz euro.
şunlar da dahil.
Ha, bu üzerindeki şeyler de dahil üç bin yedi yüz euro. Gördüğünüz gibi bunlar sadece şey için herhalde. Hani şahsi olarak değil de bunlar böyle yarışa marışa falan etkinliğe gidenler için. Çünkü iki tane birden aldığına göre A T V.
İsterseniz tekli A T V'lerimiz de var. Arkada kalıyor.
Aha. Ha, onları görmüştüm evet. Arka tarafta tekli olarak da var. Burada da böyle bir, bu da tekli U T V için. Yani zaten bu U T V'lerle trafiğe çıkmak biraz sıkıntı arkadaşlar. Arabanın iki katı yakıt yakıyor bunlar. Kolay gelsin. Burada da böyle gördüğünüz gibi karavan camları var. Kolay gelsin. Özellikle mini elektrikli araçların tavanına böyle bir şey yapılabilir arkadaşlar. Bakın açılır tavan. Kendiniz yapabilirsiniz. Böyle farklı şekilde camlar var. Daha doğrusu karavan pencereleri diyelim. Sevim cam. Burada da gördüğünüz gibi karavan klozetleri var. Hijyenik şekilde elektrikli falan filan. Büyükleri de var tabi. Bu da, bunlar da büyük olanlar da bakın burada döneni de var arkadaşlar. Bu sağa sola dönebiliyorsunuz.
Burada da gördüğünüz gibi Aygaz'ın standı var. Aygaz'ın karavanlar için böyle tüpleri var. Bu sadece karavanlar için değil arkadaşlar. Yani piknik için de kullanabilirsiniz. Böyle barbeküleri falan var. Gerçekten güzel ürünler var yani. Böyle. Bu da rüzgara karşı bir önlem almışlar. Gördüğünüz gibi. Zaten Aygaz e, motosiklet fuarına da geliyor. Sonuçta motosikletçiler de genelde böyle gruplar halinde kampa gidenler falan oluyor. Burada da aynı şekilde gene e, başka bir marka mı? Böyle ocaklar var. Bunların kendi tüpleri var. Şöyle ufak elindeki gibi. Bakın şöyle ufak tüpler var. Şöyle o tüplerle bu ocakları yakıp mangalda yapabilirsiniz. Çay da yapabilirsiniz. Yemek de yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi Orkamp. Markası da Orkamp'mış. Burada da böyle bir araba var. Kapsül gibi bir şey arkadaşlar. Yani araba deyince daha doğrusu çekme karavan. Bu da gayet güzel duruyor. Değişik bir şey. Eski model arabalar gibi böyle demirden tamponu da var. Şuna bakar mısınız arkadaşlar ya? Karavan fuarını gezmeye devam ediyoruz. Burada da gördüğünüz gibi böyle skuterları taşıyan bir çekme araç var. dört yüz kilogram yük taşıyormuş. Zaten üstünde dört tane de şey var. Scooter var ama bunların her biri yüz kilodan fazladır muhakkak. Bunlar da gördüğünüz gibi böyle artık karavanlıktan çıkmış. Burada da böyle bir karavan var. Çekmeli bunlar gördüğünüz gibi. Aracın arkasına bağlayıp çekiyorsunuz ama bunu çekmek için herhalde tır gibi bir şey lazım. Şöyle. Bu bölgedekiler karavan olmaktan çıkmışlar arkadaşlar. Şunlara bakar mısınız ya? Bunlar taşınan şey gibi. Villa gibi yani.
Şuna bakar mısınız arkadaşlar? Bunlar normalde köprülerin altından geçiyorlar mı bilmiyorum ama bayağı yüksekler yani. Şöyle yerden beş metreden fazla yüksekliği var herhalde bunların. Hemen karşımızda var bir tane. Walking Tiny House demiş. Tiny House. Şuna bakar mısınız arkadaşlar? İkinci katı bile var içinde. Türkoğlu Römork imalatı tarafından yapılmıştır. Şuna bakar mısınız? Yalıtımı falanı filanı her şeyi var. Yani bununla Sibirya'ya bile gitseniz herhalde yalıtımları tamamlandıktan sonra üşümezsiniz herhalde. Şöyle.
Biliyorum, görmedim ondan.
Kolay gelsin. Kardeş bunlar Sibirya'ya gitseler üşürler mi ya?
Efendim?
Sibirya'ya gitseler üşürler mi bunlar?
Yok, üşümezler abi ya.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar Sibirya'ya da gitseniz bununla üşümezsiniz. Ama tabii daha yalıtımı bitmemiş herhalde değil mi?
Efendim? Biz bu şekilde satış yapıyoruz.
Yalıtımı daha bitmemiş. Ha, bu şekilde satıyorsunuz.
İç kaplama müşterimize kalıyor.
Zevkine göre yapsın diyorsun. Aynen gördüğünüz gibi arkadaşlar bunlar bu şekilde satılıyormuş. Alan müşteri de içini kafasına göre yapıyor. Fuarı gez gez bitmiyor arkadaşlar. O kadar geniş bir alan ki burası gerçekten. Bakın burada da böyle bir karavan var. Karavanın içine oturacaksın. Böyle bu camın önünde gördüğünüz gibi zaten masası da var. Denize, sahile çekeceksin bunu. Denize karşı böyle yemeğini yiyebileceksin. Gerçekten güzel yani. Evet, burada da yüz bin liraya bir çekme karavan var gene. Aracın arkasına bağlayıp çekmek için. Tabii bunun içinde çok fazla bir şey yoktur ama en azından yatacak bir yerin oluyor. Bu da yüz kırk beş bin liraymış. Gördüğünüz gibi burada arkasında mutfağı var ve içinde de demek ki masanın olduğu kısımda aynı zamanda yatak oluyor herhalde. Burada da böyle yüz yirmi bin liraya var bir tane. Şurada da aynı şekilde yüz yirmi bin liraya var. Aynısı herhalde.
Burada böyle iki tane yatak var. Çocuk için herhalde. Şurada da yetişkinler için yatak var. Mutfağı da tuvalet, şey, tuvaleti, banyosu da burası herhalde. Dolabı var. Mutfağı burası. Güzel. Bildiğimiz klasik e, karavanlar bunlar. Az önce geçtiğimiz, gezdiğimiz, dolaştığımız yerlerde dev gibi kocaman karavanlar vardı. Yani biz karavanları o kadar büyük olduğunu hiç ben yani dikkat etmemiştim şahsen. Hani en büyük karavanlar böyle işte. Ya da otobüs şeklinde ya da parası daha çok olanların da aldığı işte tır şeklinde böyle karavanlar vardı ama meğersem karavanlar çağ atlamış arkadaşlar. Bizim haberimiz yokmuş. Bu da bir arabanın arkasına bağlayıp götürebileceğiniz bir karavan. Gerçekten bayağı inanılmaz bir ilgi var arkadaşlar. Demek ki böyle karavan hayatını merak eden ya da karavanla gerçekten ilgilenen çok insan var yani. Bakın içinde bir televizyon bile var yani. Böyle o yattığın yerden televizyonda seyredebiliyorsun. Güzel gerçekten. Bu kısımda da gördüğünüz gibi araç, yani yürüyen karavanlar var. Bunlar da tabii ki güzel. Yani çekme karavana göre bence daha iyi aslında bunlar. Daha kullanışlı. Böyle bir aracınız olduğu zaman mesela özellikle çok seyahat eden insanlar için, sanatçılar için falan böyle bu tarz araçlar bence çok iyi. Yani karavanda her şeyi, özel eşyaları, giysileri, her şeyi olabilir yani.
Şurada da böyle bir karavan var. Bakın arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu yürüme engelli bir insan için de uygun bir şekilde yapmışlar. Mercedes-Benz Vito H V yüz engelli aracı. Yani engelli taşımak için yapmışlar. Normalde bu karavan değil. Ama engellilere uygun böyle bir araç yapmışlar. Yani normal bir araçtan bu şekilde çevirmişler ya. Sonuçta böyle araça ihtiyacı olanlar da var muhakkak ki. Onların da unutulmaması tabii güzel. Sold satılmış. yüz altmış beş bin lira. Bu da güzel. Ama tabii ki fiyatlar nasıl bilmiyorum arkadaşlar. Karavan fiyatlarından çok fazla haberim olmadığı için yorum yapamıyorum ama bu boyuttaki bir araca göre de fena değil herhalde. Bunlar da gördüğünüz gibi böyle değişik karavanlar. Normal araç şeklinde ama aracın tavanını açmışlar, yükseltmişler. Gördüğünüz gibi. Şöyle gösterelim şuradan. Böyle farklı bir karavan yapmışlar. Tabii bu karavanların türleri de vardır ama biz bunlar türlerini pek bilmediğimiz için sadece böyle çekiyoruz. En azından karavan dünyasını merak eden insanlar da bu karavanları burada görmüş oluyorlar. Yani karavan fuarına gelemeyenler bu şekilde bizim videolarımızdan ya da bizim gibi diğer YouTuber arkadaşların videolarından böyle güzel karavanları kaçırmamış oluyorlar arkadaşlar. Bu da gördüğünüz gibi Ford'un otomobilmiş arkadaşlar. Ford Transit ama içi otel gibi. Herhalde otel demek oluyor otomobil dediği. Şöyle bir içine de arkadan bakalım hele ne var.
Evet değerli arkadaşlar, videomuz burada sona eriyor. Karavan İst illaki önümüzdeki yılda olacaktır. Bu sene kaçıranlar inşallah önümüzdeki sene kaçırmazlar. Bu arada videomuzu da sonuna kadar izlediyseniz herkese teşekkür ederiz. Kanalımıza abone değilseniz abone olursanız seviniriz. Ayrıca yeni videolardan haberdar olmak için bildirimleri de açabilirsiniz. Herkese hoşça kalın diyoruz.